Azat. Kızlar biz göle geldik ama biz böyle paralı yere geldik. Hani Azat oynasın diye bebek yüzme havuzu tarafına. Ama sıra bekliyoruz değil mi Azat'ım? Böyle azar azar içeri alıyorlar. Birkaç kişi çıktı mı birkaç kişi içeri alıyorlar. Zaten gölü de fena, etrafını da size daha detaylı güzelce çekeceğim. Azat bir bak anneye. <laughs> Simiş orada duruyor Azat.
Şeyde yüzüyor. Dikkat et, suya düşürür.
Evet kızlar, biraz şöyle göle geldik ama aşırı derecede çok kişi var. Yo düşürme. <laughs> Ben de şöyle haşemelerimi giydim. Azat'ı biraz burada yüzdürelim.
Şeyden mi utanıyor benim?
Ha?
Şey var ya işte.
Anne.
Harita var ya buranın.
Ha? Simiş, Simiş ablası. Kızlar bugün hiç doğru dürüst bir şey çekemedim fazla da. Acayip karabalık yani, gelmek istediğiniz zaman gerçekten hafta içi gelin. Çünkü o zaman fazla kişi olmuyor. Azat da ilk önce suyu sevdi, sonra bir korktu. Değil mi Azat? Küçükken hep geliyorduk, unutmuş demek ki. Simiş sen de azıcık beni çeksene Simiş. Duruyor mu?
Ya.
Evet. <laughs> Simiş biraz da beni çeksin bari. Sonra balık yemeye falan gideceğiz. Onları biraz çekerim size. Ama herhalde bugün yağmur mu gelecek Simiş biraz sonra?
5'te 37'de Prozent, sonra yine yağmur yok.
Evet. Ben hiç bugün yüzemedim. Azat'la oynuyorum ancak. Aha bebek havuzundayım kızlar. Buraya yüzmeye geldik bugün. Azat alışana kadar bu şekilde yapmamız lazım değil mi Azat'ım? Hadi bakalım. Biraz da size böyle gölü göstereyim. Gerçekten çok temiz ve güzel bir suyu var. Simiş suya girmeye çalışıyor. Ama o halk plajının orası daha güzel. Keşke oraya gitseydik. Azat, Can dedi Azat var diye buraya geldik. Ama o taraf daha güzel. Oranın suyu, taşları, ben orayı daha çok seviyorum. O şekilde biraz aşağı ineyim de size suyu çekeyim.
Ana kaygan, dikkat et.
Aha Simiş kayarsın.
Telefonum nerede?
Oo.
Anne dikkat et, valla düşersin.
Ben de telefon.
Anne telefonum düşer.
Simiş böyle oturacağım ben.
Valla telefonum düşen anne, korkuyorum. Oraya indi.
Simiş burada telefon düşmez.
O düşer, düşer oradan oraya.
Kız git. Evet şöyle ayaklarımı <laughs> soğuk, su öyle soğuk ki kızlar, buz gibi. Şöyle göstereyim size. Soğuk mu Simiş?
Ya.
Hava ne kadar sıcak olursa olsun göl suyu her zaman çok serin ve soğuktur.
Anne telefon
Simiş telefonu sıkı tuttum çocuğum. Bu şekilde kızlar hep oradan atlıyorlar vallahi.
Buranın su derinmiş.
Buranın suyu derin. Yüzebilirsin ki yüzmeyi biliyorsunuz. Ben de biliyorum da işte şimdi giremem Azat.
Ya. Ama soğuk.
Azat'a bakıyorum sürekli. Soğuk işte, alışmanız lazım biraz. Ama bak onlar nasıl atlıyor.
Hoppala. Heh. O şekilde işte yani dediğim gibi hafta.
Anne bak, içimde kötü bir his var, telefonum düşecek oraya inmiş.
Al.
Bak ama iki tane.
Sana böyle haşememi göstereyim. Kızlar bunu Amazon'dan almıştım. Üstünde de bol şeyim var. Onu şu an simiş giymiş. Komo mu? Komoni mi? Ne kız onun adı?
Bilmiyorum.
Komono. <laughs> Öyle yani. Simiş su içine girince sıcak değil kız.
Evet güzel.
Vallahi birazcık daha girin bari. Oo! <laughs> Şöyle <laughs> hazırlandık. Gidiyoruz. Bakalım Azat ne yapıyormuş? Azat da yüzdü biraz. O şeysini şişirmiştik o arabanın içinde işte biraz oyalandı. Daha alışması lazım artık. Her boş günde geliriz. Ama biz daha çok hafta içi geliriz. Hafta içi daha güzel oluyor kızlar. Hiç outfitimi göstermedim. Geri giyindim tabii, haşemelerim üzerimdeydi. Şöyle rahat hemen üzerime giyip çıktım kızlar. Bu da Şiin'in. <laughs> Şahin'in yani.
Şahin. Evet gerçekten göl çok güzel. İnsan gerçekten huzur buluyor.
Saram da gelmedi. Sara gelmedi sazıymış.
O hiçbir yere gelmiyor.
Staja gidecek bir yerde. Oraya dedi ki yok benim çok işim var, yarın işe gideceğim de kendine hazırlayacakmış. Birkaç gün bir yerde staj yapacak. Bakalım meslek arıyor işte. Hani ne yapacak? Hem liseye gidecek hem de meslek yapacak. Yani hem okuyacak maturayı bir de meslek yapacak.
Azada köpek var.
Allah.
Köpeğimizi doyurduk da Azat kaldı.
<laughs> Aynen. Azat. Babiş sana köpek almıyormuş. Alo. <laughs> Kız sen Allah desin. <laughs> Kızlar ne güzel tahtalardan evler yapmışlar. Hani eskiyi anımsatmışlar zar. Bu şekilde. Ne kadar güzel. Simiş simiş evlere bak, dur resim çekeyim de bunları gerçek ev sanarlar kız. Evet, biraz da şöyle size köprüden çekim yapayım. Şöyle göstereyim. Bu tarafları halk plajı, yani parasız, ücretsiz. Ama bir o önceki yer daha çok güzel. Geçen sene gitmiştim, hatta vlogumda çekmiştim de. Oraya bir dahakine yine gidersem yine çekerim. Ben burayı valla bu paralı yeri pek sevmedim. Çünkü çok küçücük bir bebek havuzu var. Onun dışında da hiçbir şey yok doğru dürüst. Öbür taraf daha güzeldi en azından. Yemyeşil yayla gibi çayır. Hadi bakalım. Azad'ın patates salatası yiyor balıklar gelene kadar.
Dur. Bırak.
Ver.
Bırak.
Salata aldık böyle, içecek ve balıklarımızı bekliyoruz.
Azat bırak. Azat. Al.
Çatalım kırıldı.
Al.
Aa, şöyle herkes göl kenarına gelmiş işte. Çatalın da kırıldı.
Çatalım kırıldı.
Git al gel kızım kendine. Git iste, şu oradan çık git hemen. <laughs> Bakın şöyle size böyle gemilerin olduğu yere de getireyim. Vapur mu kayık mı işte. Şurası da böyle bir parkı var. Burası da çok güzel kızlar. Hani zırh dolaşmak için. Şöyle. Dur şuraya ineyim de göstereyim. Cansimiş burada çok güzel resimler çeker kız. Ama sivrisinek çok kızlar. Geldiğimden beri sivrisinek sokuyor. Ay maşallah. Ne güzel ekmişler değil mi? Şöyle de oturak yapmışlar. Burada da böyle göl gibi bir şey yapmışlar da içinde ne var? Ha, çiçek açıyormuş önceden de. Şimdi yok. Aa, küpeli çiçekler. Aa, maşallah maşallah. Nereye gitsem lila çiçekler buluyorum. Vay kızlar, bunlar acayip güzel kokuyor. Ben de işte o bahçem olacak inşallah seneye. Ben de şu büyük iri iri çiçeklerden ekmek istiyorum. Bunların ismi Türkçe'de başka bir şey de. Pfingstrosen bu Almanca da Türkçesi ne bilmiyorum. Wow, şurada ne güzel resimler çekilir. Ah Sara neredesin ya? Kim beni resim çekecek şimdi burada? Kızlar ben böyle güzel yerleri gezmeyi seviyorum. Vallahi çok seviyorum ha. Bak sizi de gezdiriyorum ne güzel. Sizin de içiniz açıldı değil mi? Azat dur. <laughs> Azat. Baba oradan kafasını çıkarmış. Can benim boyum yetişmez ki oraya. Vallahi Simiş gel bir kız. Dur bir ikimiz kafamızı çıkarak da Simiş bizi çeksin. Simiş Simiş şu heykellerin önünde bizi çek Simiş gel. Durun kızlar şuradan kafamızı çıkaracağız. Bunlar eski tarih heykeller mi? Kız gelsene buraya, tam onlar gibi de giyinmişim yemin ederim ha. Benim elbisem de aynı onlar gibi. Simiş'e bak hele kendini çekiyor. Kafayı <laughs> sallıyor. Sivrisinek mi geldi? <laughs> Simiş gel bir benimle canı çek kız şöyle. Baba bunlar bir kafamı yetişirse dur bir boyum yetişirse hani. Aa merdiven var. Kızlar merdiven varmış. Böyle yapacağım. <laughs> Azat'ın yüzü ifadesini çeksene bir. Azat ne kadar korkut. Gülüyor. Azat anneyle baba ne yapıyor burada? Simiş Simiş beni bir de böyle de çek bak. Ben aynı onların...
Video çekiyorum ama.
He video çek. Aynı onların elbiseleri gibi giyinmişim bak. Dersin orijinali dirildi geldi. <laughs> Ben çekmiyorum kız, suyu çekiyorum da. Heh. Şöyle size bir çekim yapayım.
Bakın ne kadar güzel. Bunlar herhal özel yatlar Can, değil mi?
Bilmiyorum.
He, bunlar özel herhalde burada.
Burayı Bodrum'a benziyor.
Değil mi? Can diye şimdiki burası aynı Bodrum gibi diyor. Şurada kursuna gidiyorsunuz. Bunların ehliyetini yapıyorlar kızlar. Şu karşıdaki mavi evde gemileri sürebilmek için. Bunların adı ne? Gemi mi, yat mı? Bot. Neyle söylesene. Yat mı? Kat mı? Yat. Hep beni kandırıyorsun sen de. Hadi bakalım biraz dolaşalım. Ondan sonra gidelim. Azat. Azat nasıl bakıyor?
Anne.
Hey. Hey anne. Her şey ani ani diye bağırıyor 24 saat. Azat Narin değil mi? Narin. Narin diyor kızlar. Narin.
Yani.
<laughs> Narin.
Yani. Yani.
Narin gel buraya.
Yani.
Adımı veriyor Allah.
Yani.
Nani.
Çekmemişim ya.
Ay Azat bak bak beyaz kuğuya bak.
Ya sen de kimsin?
Nasıl güzelsin sen kız, sen nasıl güzelsin. Hav hav değil o Azat, ördek ve ku ku. Ördeklerin deniz anası işte. Simiş ne kadar güzel yüzüyor. Ya kurban oldum Rabbim. Bak bak bir suyun altına koy kafasını. Yiyecek mi arıyor ne? He.
Anne dikkat et, balığı ısırıyor bu insanı.
Zıplar mısın? Hı, kendine balıkları avlıyor. Suyun içine bak, balıklar yüzüyor kızlar. Bilmiyorum, aha gördünüz değil mi? Bak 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 balıklara bakın. Ana nasıl rahatlatıyor şu su, kurban olduğum Rabbim. Derdi tasası olan gelirse suyun kenarına, su insana acayip huzur veriyor. Azat o da yavrusu mu? O da çirkin ördek yavrusu. <laughs> Kara ördek o da Azat. Ama hav hav değil oğlum, sen her şeye hav diyorsun ha. O bak bak bak. Onu nasıl tutup sana verelim? Nein, olmuyor Azat. Bak, bak burada da bebişi var Azat. Bak. Bak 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 ördeklere bakın. Bak bak Azat, gördün mü? Bu da bizi takip ediyor Simiş. Sanıyor bizde yemek var.
Acaba onlar aynı rengim diye mi geliyor peşimize?
Doğru, yemin ederim aynı renksin onlar. <laughs> Sen niye ördekin renginde giyindin kız? Bak bak. Azat veremeyiz onu sana. Can gel lan. Evet kızlar, size böyle bir bu mekanı göstereyim. Buranın ismi Das Bar'mış. Direkt adresinde göstereyim. Aa Rümeysa bak senin şeylerinden. Senin ağaç çiçeğinden. Bakın şu şekilde oturma yerleri var. Ve direktmen gölü görüyorsunuz zaten. Biz de burada zaten birazdan oturacağız, bir şeyler içeceğiz.
Buradan da şöyle gelmek isteyenler gelebilir. Ama gerçek tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok güzel kızlar. Böyle tam zaten hasır moda. Ve bunlar da işini biliyor. Hasırdan yapmışlar her şeyi. Ve çok güzel olmuş. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Evet. <laughs> Şöyle. Upsala. Azadım. Biraz da şu tarafı da var böyle. Şimdi herkes suda, şimdi şu an biraz boş ama aşağı oturmuşlar herkes. Biz buraya tercih ettik bu yukarıda. Ha, şu şeyler de çok güzel kızlar. Değil mi? Duvara alıp eski eleklerden asmışlar. Neyse. Buradan da göstereyim. Burada da kapanışı yaparız artık. Şöyle kahve içeriz burada. Aa, görüntü çok güzel burada. Bakın şöyle. Çok güzel bir restoran. Ayzat. Ayzat da dondurmasını bekliyor. Bakın ne kadar tatlı güzel bir yer yapmışlar. Simiş, ben de böyle bir bahçem olsa böyle bir şeyler istiyorum Simiş kız. Bu hasırlı sandalyeler çok güzel kızlar. Bakın aslında buraya akşam gelmemiz lazım değil mi? Akşam olunca bu lambalar hep yanar Azad'ım. O zaman daha bir güzel olur. Değil mi? Evet. Hadi bakalım içeceklerimiz gelsin. Ay, Simiş ablası ay diyor Azat orada. Ayşe nono getir. Tamam, yeter. Bu arada eşarp örtmedim çünkü yüzmeye geldik. Şimdi derler ki Kezbanları yazmayla gitti, restorana oturuyor. Yazmayla her yere giderim vallahi. Amerika'ya bile giderim. New York'un sokaklarında oyalı yazmalarımla gezerim. <laughs> Neyse hadi bakalım. Azat'a bak. Azat'a Simiş dondurmayı bitirmek üzere.
Öyle su iç.
He, su içirelim. Bak işte. Ha, su içsin benim oğlum. Oh. Dur ben <laughs> adresi çekiyordum. <laughs> Şurada var mı?
Bir de Almancadan söyle kız bakacağız.
Ha çek işte.
Hı hı. Kızlar bakın bu da tam adresi. Hani internette yazarsanız adres burasıymış.
Abi çubuk istiyor musun?
Gelip bakabilirsiniz.
Ya.
Ya danke. Evet, yemek de aşağıdaymış. Belki içecekten sonra salata türü gibi bir şeyler yiyebiliriz Simiş.
Ja.
Birer bir şeyler içelim.
Auf deinen Nacken.
Hey. Ay, auf mein Nacken ya. <laughs> Hadi bakalım. Ha şimdi.
Evet kızlar, beni fazla göremediniz. Çünkü ben habire bir yerleri çektim. İşte gölü falan çektim. Gerçekten burası da oturmak için çok güzel. Burası zaten Attersee'nin direkt başında, restoranlar yolun kenarında. Burası da üst kat oluyor. Eğer gelmek isterseniz bu tarafta yani. Ama güzeldi. Değil mi Simiş? Gezdik.
Evet.
Suya girdik. Tabii yüzme bölümünü fazla çekemedim. Çünkü o kadar kalabalıktı ki. Bir de sırf Azat'la uğraştım. Evet. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize de iyi bakın diyorum. Bu videoda açılış olmadı herhalde. Merhabalar dememiştim. <laughs> Unuttum. Artık bu da bu şekil olsun. Hakkınızı helal edin. Kendinize de iyi bakın. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere diyoruz. Bay bay. Aferin Simiş, nasıl bir çekim yaptın kız, helal olsun sana. Bay bay dedim.
Da geht es um die Absicht, da geht es natürlich, wie heftig fährt er da wirklich hinein.
Şöyle burası da yürüyüş yolu. <laughs> Mini sahil gibi diyelim. Hani oluyor sahil yolları. Şöyle. Her taraf buraya gelip dinlenmek için, hani yüzmeden sonra gelip buralarda dinlenebilirsiniz. Şöyle küçük küçük de balıklar var suda. Değil mi? Valla ben burayı çok seviyorum kızlar. Sizlere de burayı gerçekten tavsiye ediyorum. Sırf gezmek için yani. Yüzmek falan da arkada tarafa plaja falan gidersiniz.
Deniz gibi aynı.
He, suyu da bakın berrak, tertemiz su. Ama çok soğuk. <laughs>
Bak sesi geliyor.
Balerina ku. Daha demin teke takla attı de şeyin dibine.
Baba yine yapacak.
Burada yapmaz. Burada su çukur değil Simiş.
O insan sesini duyuyor.
Hı.